Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, program kopyalama, Fanuc kontrol ünit, e, ünitesinde program kopyalama nasıl yapılır e, onu size göstermeye çalışacağım. Öncelikle e, kopyalamak istediğimiz e, sütun üzerine gelerek imleçle bu şekilde üstüne gelerek operatör, ekranın altındaki operatör tuşuna basarak select tuşunu aktif hale getirip bu şekilde seçim yapabiliyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken, program numarasını aldığımız zaman program hata verecektir. Yani bu işlem şu an gerçekleşmeyecektir. Dolayısıyla buraya gelip buradan başlamamız gerekiyor. Select deyip buradan istediğimiz herhangi bir yere kadar, bir sonraki takıma kadar, örnek vererek söylüyorum. Buradan copy dedik ve bu yedi yüz elli numaralı programda şu an o yedi yüz elli bir numaralı programa yeni bir sayfa açıyorum. Insert diyerek buraya paste dediğim takdirde şu an işlemi gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi bu programı komple buraya kopyalayabildim. Üniteden üniteye bazı farklılıklar gösterebilir ama genel olarak mantık bu şekildedir. Bir, bir sonraki videoda aynı karakterde olan birden fazla karakteri tek seferde nasıl değiştireceğimizi size göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.